Evet arkadaşlar, bugün alçı ile kalıp figürü yapacağız. İçine döküyoruz alçıyı.
Biraz daha.
Biraz daha döküyoruz. İyice hemen karıştırıyoruz alçımızı. Kalıbımızın temiz ve pürüzsüz olması için güzelce yağlıyoruz. Evet, şimdi alçımızı kalıplarımıza döküyoruz. İçinde boşluk kalmaması için zemine vuruyoruz. Kuruması için son olarak güneşe bırakıyoruz.
Söyle.
Kalıplarımızı çıkarıyoruz.
İyi çalışmamız bitti.